Malatya'da bir otomobilin seyir halindeyken kamyonu arkadan çarpması sonucu 3 kişi hayatını kaybederken 1 kişi yaralandı. Malatya-Sivas Karayolu Sütlüce mevkiinde meydana gelen kazada bir otomobil aynı yöne ilerleyen Sami Yüce idaresindeki kamyonun dorsesini arkadan çarptı. Feci kazada araçta yolcu olarak bulunan Mahmut Taneli ile Osman Bayhan olay yerinde hayatını kaybederken Murat Akdağ ve Cebrail Ateş ise ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Hastaneye götürülen yaralılardan Murat Akdağ yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Konya'nın Kulu ilçesinde tır bariyerlere çarptı, sürücü ve yanındaki yolcu hayatını kaybetti. Bekir Sunay idaresindeki tır, Konya-Ankara Karayolu'nun 140. kilometresinde orta refüjdeki bariyerlere çarparak devrildi. Yaklaşık 170 metre bariyerlerde yan yatarak sürüklenen tırın sürücüsü Sunay ve araçta yolcu olarak bulunan bir kadın olay yerinde feci şekilde hayatlarını kaybetti. Cenazeler otopsi yapılmak üzere Kulu Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Beykoz Kuzey Marmara Otoyolu'nda devrilen tırın sürücüsü hayatını kaybetti. Riva Kavşağı mevkisi Ankara istikametinde tırı kullanan Mevlüt Ç'nin direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu araç emniyet şeridine devrildi. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine itfaiye, sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri tırın dorsesinin altında sıkışan sürücüyü yaklaşık bir saatlik çalışmanın ardından çıkardı. Sağlık ekipleri Mevlüt Ç'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Cumhuriyet Savcısının incelemelerinin ardından cenaze hastane morguna kaldırıldı.